Merhaba Soru Kankası izleyenleri, Soru Kankası'ndan ben Alican, hepinize yine yeniden sevgiler saygılar dostlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün ne yapıyoruz? Öncelikle Hız Yayınları'nın 8. sınıf soru bankasındaki üçgenlerden test 95'in çözümüne başlıyoruz. Dediğim gibi her gün 2-3 video atacağım arkadaşlar. Artık YouTube'a böyle video manyağı yapacağım. Sizi böyle sorulara doyuracağım ki artık kanalda uzun süre vakit geçirebilirsiniz istiyorum. Ama bakın böyle tek tek video atınca izlenmeler düşüyor. Tek atıyorum, bazıları izleniyor, bazıları izlenmiyor. Lütfen videoları sonuna kadar izleyin. Ben azimle vazgeçmeden devam edeceğim. Bunda içiniz rahat olsun arkadaşlar. Bir yerde kanal patlayacaktır. Bu da sizin emekleriniz olacaktır. Buna çok inanıyorum dostlar. Lütfen rica ediyorum sizden, videoları sonuna kadar izleyin. Bana bu çok önemli. Beğenseniz de beğenmeseniz de kenara koyun, videolar sonuna kadar oynasın sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla biz de ne yapacağız? Soru çözümüne hiç laf uzatmadan başlayacağız. Ancak dediğim gibi kanala abone olmayı tekrar hatırlatayım, unutmayın. Hemen geçelim. Test 95 birinci soru, bakalım bize neler neler söyleyecek dostlar. Şekildeki BD, BE ve BF'nin ABC üçgeninin hangi elemanları olduğu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş diyor. Dostlar önce ortayı bir bulalım bak. 1'e 2 gidiyor, 1'e 2 gidiyor, 1'e 2 gidiyor. 3 tane merdiven basamağı yaptık F'den C'ye. 3 basamak da buradan yapabilecek miyiz diye baktık. Evet, 3 basamak buradan, 3 basamak buradan yaptığıma göre F orta noktadır AC kenarı için. Dolayısıyla B'den F'ye gelen arkadaşın adı kenar ortaydır. Ve dolayısıyla B ve C şıklarıyla ne yapıyoruz? Vedalaşıyoruz. Devam ediyorum. Şu yazdıklarımı sileyim. Tertemiz bir dünyaya bakalım sevgili dostlar. Hocam burada bir 90 derece varsa şu tam ortadan giden şöyle birebirlik şekilde hep ortadan bölen bu arkadaş 45 derece. Yani açıortay. Yani B'den E'ye olan şey açıortay olacağı için cevabımız Adana'dır. Kontrol ettik ve derhal geçiyoruz. Yukarıdaki şekilde B, C ve D noktaları doğrusaldır. Yani buradan buraya dümdüz bir yol gidiyor. Bir yol var, benden öte, benden içeri, benden fena diyoruz. Yol dümdüz gidiyor. Dümdük gitti. ABC üçgeninin yüksekliklerinin kesişim noktası. Hocam şu üçgeni ben bir kontrol edeyim. Bu üçgende bir çakallık çukallık var. Bak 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 bak. Açıları boş yere vermez. Tamamı 180 olduğu için 180'den 150'yi çıkarıp 30 dereceyi bulduk. Aa, 60 artı 30 topladık 90. 180'den çünkü üçgenin iç açıları toplamı 90 çıkarttık. Buraya kaldı 90. İnanmıyorum. Bu varsa yükseklikler A'da kesişiyor demek. Yani yüksekliklerin kesişim noktası ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğru? A köşesi üzerinde olduğu bilgisi doğru. Ve hemen geçelim. Yukarıda 1 ve 2 nolu şekillerde ABC çeşitler üçgeninin farklı biçimlerde katlanıp açılması ile elde edilen katlama çizgilerinin üçgenin hangisi olduğu aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş. Dostlar Şunu yaptığımız zaman bak köşeden köşeye birleştirecek şekilde ortadan bölsem kenar ortay olur. Ama çizgiyi bozmadan dümdüz katladığım zaman burada oluşturduğum şeyin adı dik. Yani iki nolu şekilde bulduğum şeyin adı dik. Yani yükseklik sevgili dostlar. Bu şıkları eledik. Buraya bak. Şu kenarı alıp buraya taşıyacak şekilde bir köşeden katladı. Burayla buraya eşit, burayla da buraya eşit tuttuğu için buna da açı ortay diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Cevap Bolu diyeceğiz. Kontrol edip derhal geçeceğiz. Tüm kenar ortay, açı ortay ve yükseklik uzunlukları birbirine eşit olan adı üstünde her şey eşit. Eşit, eşit, eş, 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 eş kenar üçgen. Her şey eşit olan üçgen, eşkenar üçgen dostum. Kontrol ettim ve derhal bastım gidiyorum. Kimse tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum gibi düşerim gözlerinden, <laughs> gözlerin beni tutamaz. Murat Kekilli bu akşam ölürüm, bizim çocukluğumuzun şarkısıydı bu. Bir an aklıma geldi, mırıldanayım dedim. Kafanızı paslattım, hemen geçiyorum. Bir ABC çeşit kenar üçgeninde B köşesi C köşesinin üstüne gelecek şekilde. Hocam efendim bak ne var burada? A var, B var, aha da C var. B'yi C'nin üstüne getirecek şekilde katladın diyelim. Tam orta noktayı işaretlemiş oldun. Buna da K noktası de. Elde edilen katlama çizgisinin BC kenarını kestiği nokta A köşesi ile birleştirildiği zaman burada oluşan çizginin adı nedir dostlar? Kenar ortay. Ama kime ait? BC'ye ait kenar ortaydır dostlar. Kontrol ediyorum ve derhal geçiyorum. Şekildeki kareli kağıtta verilen ABC üçgeninin yüksekliklerinin kesim noktası. Hemen bulalım dostlar. Dostlar önce BC kenarına ait yüksekliği şuradan geçecek şekilde patlattım. Ya T'den ya R'den geçeceğiz. Aman dikkat, buraya dikkat. Evet arkadaşlar, C köşesinden geçen BA'ya paralel yüksekliği de çizdiğim zaman dikkat ettiğiniz gibi T noktasında kesişirler dostlar. Biz de hemen geçeriz. Şekildeki kareli kağıtta verilen ABC üçgeninin kenar ortaylarının kesim noktası. Hocam kenar ortay dediği anda kenarların orta noktasını bulacağız. Bak dikkat et. Merdiven say hop hop köşeden köşeye. Önemli olan geçtiği karelerin köşelerinden köşelerine çizmek. Yoksa kafamıza göre basamak çizmeyeceğiz. Hocam 1, 2, 3, 4 dikey var. 2 dikeyin olduğu yer. Yani şurası nedir dostlarım? Tam anlamıyla orta noktadır. Bunu bulduk. Şimdi BC'ye bakalım. 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Yani 2, 4, 6 dediğim nokta bunun tam orta noktasıdır. Hemen dikkat ederseniz şu noktaları bir birleştireyim sevgili gençler. Hem de dümdüz olacak şekilde hız yayınlarının yine akıllı tahtasının doğru şekliyle kullanırsak şuradan aldık şuraya geçirdik. B'den aldık şuraya geçirdik. İki taneye bakmam yeter sevgili dostlarım. Dikkat ederseniz N karesinin içinde bir kesişim yaratmış olduk. Hemen diğer soruya geçişimizi sağlayalım.
Yukarıdaki ABC üçgeninde AD açıortaydır. Hocam açıortayla ilgili bilmemiz gereken kurallar: açıortayın kolları ve indiği yerler aynı boy olduğu gibi şuralarında açılarını eşit halde tutarlar. Pekala, devam edelim bakalım neler olacak. DE yani şu ADC üçgenin AC kenarına ait yüksekliği ve kenar ortayı. Burada önemli bir bilgi var. Hocam dikkat edersek bir ikizkenar üçgende, ikizkenar üçgen şurada baş aşağı duran ADC üçgeni için konuşuyorum. Tepeden atılan dikme tabanı ikiye bölüyorsa bu bir ikizkenar üçgendir. Yani burası A, burası A kadarsa burası da A kadar. Çünkü burada bir ikizkenarlık söz konusudur sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla 1A, 2A, 3A. 3 tane A. 90 dereceden 180'den 90'ı çıkart, 90'a eşit olsun. A eşittir 30 olsun. BAC'yi yani 2A'yı sorduğu için bununla 2'yi çarparız. Cevap gelir 60 sevgili dostlar. Kontrolü sağladım ve hemen geçtim. Evet dostlar, şekildeki ABC üçgeninde BC 6, AC 9 ve AB x'tir. Buna göre x'in alacağı değer aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunun adına yürek derler. Bunun adına üçgen eşitsizliği derler ve üçgen eşitsizliği der ki herhangi bir kenarın uzunluğu diğer iki kenarın toplamından küçük, farkından büyüktür. Hocam burada niye mutlak değer vermiş formülde? Şundan dolayı. Şimdi böyle bilinmeyen bir üçgen var. Kenarlarının rakam değeri belli değil ya da sayı değeri belli değil diyelim. Sayılar belli değil. A mı büyük B mi, B mi büyük C mi bilinmediği için sonucun pozitif çıkacağına kesin emin olmak için mutlak değer içine koyuyorlar. Yani şöyle de diyebiliriz. Büyük kenardan küçük kenarı çıkart da diyebiliriz. Pekala. 9'dan 3 çıktı. 6 küçüktür. X küçüktür. 9 6 daha 15. Yani x 6 ile 15 arasında olan C şıkkıdır. Kontrol ettim ve derhal geçiyorum. Şekildeki KLM üçgeninde verilen kenar uzunluklarına göre KLM üçgeninin çevre uzunluğunun santim cinsinden alabileceği en küçük değer. Yani bu arkadaşın alacağı en küçük değer. Bu arkadaşa x diyelim. X 12 artı 10'dan küçük, yani 22'den küçük. 12 eksi 10'dan da büyük. 2 ile 22 arasında alacağı en küçük değer 3 olduğu için biz bunu 3 gibi düşünelim. 3, 10 daha 13, 12 daha, yani 13 ile 12'yi topla, cevap gelsin dostum 25. Dolayısıyla cevap 25'tir. Kontrol ettik ve derhal şipidik şipidik geçiyoruz. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilen uzunluklar bir üçgene ait olamaz? Şimdi buraya çok çok dikkat et dostum. Dikkat edelim. Şimdi bütün şıklara şöyle uzaktan bir bakıyorum. 10, 10 daha 20, 19'dan büyük. 19'dan 10 çıktı 9, onlar da 9'dan büyük. Bunu çizebiliriz sevgili dostlar ama şurada bir çakallık çukallık var. Bu tarz sorularda bakacağınız şey çok net. Ayrı iki tane kenarın toplamı diğer bir kenarı veriyorsa buradan bir üçgen olmaz. Neden? 7 santimi koydum.
13 santimlik başka bir şeye ulaşmam için 6 santim ucunu ekledim. 13 santim oldu. Ben 13 santimde nasıl üçgen yapacağım? Kırılma yaratamadım ki. Bunun 1 miligram diyorum. Mini mini nano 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 nanometre bile olsa bile mini minnacık bir açıyla bile kırılması lazım ki ben üçgen oluşturayım. Ama dümdüz çizgi olursa ancak 13 olacağı için üçgen maalesef yaratamıyoruz. Buradaki kırılmayı yani açıyı vermeden üçgen yapamayız. O açıyı vermeden 7 ile 6'yı toplayıp nasıl 13 bulacağız? O da mümkün değil. Dolayısıyla cevap Ceyhan dostlar. Kontrol ettim ve derhal 4 nolu soruya geçiyorum. Aşağıdaki çubuklardan hangisi yukarıdaki çubuklar ile uç uca getirildiğinde üçgen elde edilebilir? Hocam 13'ten 7 çıktı 6. Diğer uzunluk muhakkak 6'dan büyük. Diğer uzunluğa da x diyelim. 13, 7 daha 20. 20'den de küçük olacak. Hocam 20 olamaz. 6'dan küçük olamaz. 6 da olamaz. Ama 12 o kadar güzel olur ki böyle cumburlop diye araya girer. Mükemmel bir üçgen yaparız. Hemen geçi geçi verelim. Hadi bakalım. Şekildeki üçgenin en kısa kenarı AB olduğuna göre. Hocam normalde 6 ile 4 ile topla x bundan küçük olacak. Ama x neyden büyük olacak? En kısa kenar 4 ise 4'ten büyük olacak. Çünkü 6'dan 4 çıkarınca normalde 2. Evet ama şair burada diyor ki en kısa kenar AB. Yani AB'den daha küçük hiçbir şey olamaz. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı 5, 6, 7, 8 ve 9. Hocam 8, 7, 15, 5 daha 20, 9 daha 29, 6 daha 35'tir. Kontrol ettik ve derhal geçiyor. Şekilde Efe, Okan ve Emre topu yere düşürmeden paslaşma oyunu oynamaktadırlar. Gayet güzel, biz de oynardık çocukken. Üçü aynı doğrultuda olmayan çocuklardan Efe ile Emre arasındaki uzaklığın 2.8, öbürü 5.4 olduğu bir anda Emre ile Okan arasında uzaklık hangisi olamaz? Bakalım. Hocam 5,4 ile 2,8'i önce toplayalım, sonra da çıkartalım ki öbür şuraya vereceğimiz x değerinin ederini bir bulalım. Buraya da 2,8'i çıkaracak şekilde koyduk. Hocam 8, 4, 12'nin ikisi elde var. 1, 5, 2 daha 7, 1 daha 8 virgül olduğu gibi taşı. 14'ten 8 çıktı 6. 14 olması için bunu 4'e düşürdük. 4'ten 2 çıktı 2. Virgül aynen taşı. Bizim x uzunluğumuz 2,6'dan büyük, 8,2'den küçük olacak. 8,2'den küçük oldu. 8,2'den küçük oldu. 8,2'den küçük oldu ama 2,5 2.6'nın gerisinde kalacağı için A şıkkı olamaz. Kontrol ettim ve derhal ama derhal geçiyorum. Evet dostlar. Sorumuz diyor ki yukarıdaki ABCD dörtgenini oluşturan doğru parçaların uzunluğu santim cinsinden birer tam sayı. Her biri bunların ayrı ayrı bir tam sayıymış. Buna göre x artı y'nin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Hocam hepsinin ayrı ayrı alabileceği en büyük değeri verelim. Önce x'i bulabiliriz çünkü üçgenin diğer iki kenarı burada belli. Hocam x küçüktür 9 artı 7 diyeceğiz. X küçüktür 16 diyeceğiz.
X 16'dan küçükse maksimum x ne gelecek dostlar? 15. Hocam buraya 15 muamelesi yap. Burada bir üçgenim daha oluştu. 15 ile 6'yı topla 21. Diğer kenar yani y de 21'den küçük olabileceği için maksimum y eşittir 20 gelecek. Bu ikisini topladığımız zaman dostlar cevabımız bol u, yani bir sürü u var. Hemen geçiyoruz. Şekildeki ABC ikizkenar üçgeninde AB eşittir AC'dir. BC 10 olduğuna göre AB'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Hocam bunlara A, bunlara A diyelim. Bak 10 küçüktür A artı A, yani 2A'dan sevgili dostlar. Her yeri 2'ye böl. Aslında eşitsizlik çözüyoruz. 5 küçüktür A'dan, yani A minimum 6 olabilir sevgili dostlar. Kontrol ettim ve derhal geçtim. Yukarıda Atatürk Caddesi ve İnönü Caddesi'nin kesiştikleri noktada bulunan iki araçtan biri Atatürk Caddesi boyunca 50, diğeri İnönü Caddesi boyunca 70 ile harekete başlıyor. Buna göre 2 saat sonra 50 ile giden 100 gider, 70 ile giden 140 gider. 2 ile çarpıyoruz çünkü. Araçlar arasındaki doğrusal uzaklığın kilometre cinsinden değeri hangisi olamaz? Burada bir üçgen oluşturduğumuzu varsayalım. 100, 140 da 240. 240 buradaki x değerinden ne olacak? Büyük gelecek. Yani x 240'tan küçük gelecek. Yani 245 olamaz sevgili arkadaşlar. Kontrol ediyorum ve derhal geçiyorum. Bir kenarı 15 olan üçgenin çevresi 80. Hocam A artı B artı 15 bizim çevremizi veriyormuş ve uzunluğu 80'miş. Dolayısıyla A artı B'yi hesap edersek A artı B eşittir 80'den 15 çıktı 65. Toplamları 65. Ve şunu çok iyi bileceğiz ki 15 küçüktür A artı B. Yani A artı B 15'ten büyük olacak. Bunu çok çok iyi bilelim. Buna göre üçgenin diğer iki kenarından birinin uzunluğu hangisi olabilir? 45 dersek öbürü 20 kalır. 20, 45, 15. Bizim üçgenimiz olabilir mi? Bir görelim bakalım neler olacak. Hocam 20, 15 daha 35. Diğer kenardan küçük kaldı. Demek ki 45 olamaz. 30 dersek 30, 65'ten 30 çıkart. 35, 15 zaten cebimizdeydi dostlar. Bunu hesapladık. 30'dan 35, 35'ten 30 çıktı 5 sağladı. 35, 30, 65 bunu da sağladı. 35, 15 daha 50, 35 eksi 15 20. 30 da bunun aralığında kaldı. Neyi hesaplamadık? 30, 15 daha 45. Yani aradığımız şey C şıkkında fazlasıyla mevcut sevgili dostlar. 3 kenarda birbirinin üçgen eşitsizliği maddesini sağlıyor dostlarım. Ben de hemen geçiyorum.
Şekilde verilen ABCD dörtgeninde AC köşegeninin santim cinsinden alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Dostlar 9, 4 daha şuraya x diyelim. X küçüktür 9, 4 daha 13, 9'dan 4 çıktı 5. Aynı x bu üçgene de dahil. 6, 5 daha 11'den küçük. 6'dan 5 çıktı 1'den büyük. Bu tarz durumlarda olabilecek en dar aralığı arayacağız. Bir sayı doğrusu gibi düşünün dostlar. Bir sayı doğrusu çizdim. Dikkat ederseniz dahil olmadıkları için içini boş çizeceğim. Şurayı 5, şurayı 13. Aşağıda bir sayı doğrusu daha çizeceğim. Yukarıdaki şunun için konuşuyorum. Şuradaki bütün değerler x'e eşit olabilir sevgili arkadaşlar. 5'in daha solunda kalacak 1, 13'ün daha solunda kalacak 11. Buradaki bütün sayılar ikinci eşitsizliğimdeki şıkkı sağlar. Bize bu ikisinin kesiştiği ortak bölge lazım. Yani 5 küçüktür x'ten, o da küçüktür 11'den. X'in alabileceği tam sayı değerleri 6, 7, 8, 9 ve 10'dur sevgili gençler. 9, 8, 17, 7 daha 24, 6 daha 30, 30'un 0'ı elde var 3, 3, 1 daha 4. Aradığımız cevap Bolu'daki 40'tır. Biz de hemen geçeriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada noktalayacağız. Güzel bir video oldu. Dediğim gibi çok çok uzun tutmadan olabilecek en az videoyla bitireceğim. Normalde hani karar almışım tek video, tek şey, tek test şeklinde ama izlenmeleri bir şekilde ortalama bir seviyeye çekmek zorundayım. Size yalvarıyorum, kanala abone olun. Videoları sonuna kadar izleyin, arkadaşlarınızı çağırın. Çıkın çıkın gelin deyin. Çıkın çıkıp gelsinler. Biz de hemen videoyu noktalayalım. Kanala abone olmayı, sosyal medyadan takip etmeyi, yorum atmayı, likelamayı, kısacası beni büyütmeyi unutmuyoruz. Takipte kalıyoruz. Hoşça kalıyoruz.